Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ejder meyvesi yiyorum. Ee, bunu az önce aldık. Biz şimdi hemen soyup geliyoruz. Biz soyup geliyoruz. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Soydum geldim. Şimdi bunun küçük bir tadına bakıyoruz. Bu öncelikle bayağı yumuşak bir meyve. Bayağı yumuşak yani. Hmm. Çok lezzetli.
Bana da ver bakayım.
Evet arkadaşlar, çok lezzetli. Ben çok beğendim. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hmm. Böyle kivi gibi tanecikleri falan var. Ee, evet. Evet, ben devam ediyorum gördüğünüz gibi. Hmm. Bence bunu havaya atsak havada uçuşur. Çok lezzetli bir meyve.
Az ye, az ye.
Güle güle.